Galaktik kuvvetler dünyada yaşamı şekillendirmiş olabilir mi? Bilim insanları dünyanın tarihinin yalnızca kendi iç dinamikleriyle açıklanamayacağını uzun zamandır biliyor. Asteroidlerin taşıdığı su, süpernovaların saçtığı metaller ve kuyruklu yıldızların getirdiği uçucu maddeler gezegenimizin kaderine yön verdi. Ancak daha büyük bir soru var. Samanyolu galaksisi de dünyanın evriminde gizli bir rol oynamış olabilir mi? Araştırmacılar zirkon kristallerini incelediklerinde çarpıcı bir iz buldu. Bu küçük ama dayanıklı kristaller dünyanın yalnızca jeolojik geçmişini değil, aynı zamanda kozmik hafızasını da kaydediyor. Çünkü Güneş sistemi galaksinin spiral kollarından geçerken, galaktik yerçekimi buzlu kuyruklu yıldızları harekete geçirmiş olabilir. Bu gök cisimleri dünyaya çarpıp felaketler yaratırken, aynı zamanda suyu, enerjiyi ve yaşamın ilk yapı taşlarını da taşımıştı. O halde soralım, yaşamın kıvılcımı gerçekten yıldızların derinliklerinde mi ateşlendi? Bugün bildiğimiz kıtalar, dağlar ve okyanuslar yalnızca dünyanın içindeki hareketlerin değil, aynı zamanda Samanyolu'nun dev ritminin de bir ürünü olabilir. Belki de jeoloji ile astrofizik tek bir hikayenin iki ayrı dili. Ve şimdi en çarpıcı soru. Ayaklarımızın altındaki taşlarda aslında yıldızların tarihi mi yazılı? Eğer öyleyse dünyanın kaderini biz gerçekten nerede aramalıyız? Yeryüzünde mi yoksa gökyüzünün sonsuzluğunda mı? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.